Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir seriye Outlast Whistleblower'a başlıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Ee, arkadaşlar bu seriye e, Instagram'a attığım anketten dolayı çekme kararı verdim. E, ankette sağ olsunlar herkes çekmemi istemiş. E, insanın takipçilerinin kendini düşünmesi beni gerçekten e, mutlu ediyor. E, <laughs> bakalım başımıza ne gibi olaylar gelecek arkadaşlar. Ee, video like atıp devamı için like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi dilerseniz oyuna başlayacağım. Başlamadan önce arkadaşlar Whistleblower e, oyunun öncesini anlatıyormuş galiba ve aynı zamanda paralel olarak da ilerleyeceğiz gibi okumuştum. Hiç oynamadım. Şimdi sizlerle birlikte bakalım serisini çekeceğiz. Başımıza ne gibi olaylar gelecek hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Like de attıysanız ben hemen şöyle başlıyorum arkadaşlar. Zorluk tabii ki normal. Şöyle hadi bakalım başlayalım. Gerçekten çok korkuyorum ama onu başta bir söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi burada bir uyanıyoruz. Outlast'ı bitirdim ama hala içimde bir korku var yani. Tekrardan oynasam yine aynı yerlere korkarak tepki veririm arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Şimdi abicim burada bize ne yapıyorsunuz siz burada?
Open those eyes. You don't have to wake up, but open your eyes.
Gözlerini aç falan diyorlar.
What's the matter?
Ne vuruyorsun lan?
Somebody hit you? Here. Let me help.
Hacı ne yapıyorsunuz?
Andrew, you getting these alerts?
Kind of busy here.
Abicim.
It sounds like real trouble. At the engine, they said Hope made a lateral ascension.
Arkadaşlar şu an bizi aldılar bir oraya ama Bismillah.
Could be Hope. Shit. They're not happy about it?
No.
Shit. Shit, shit, shit.
Ne oluyor abi?
Come on.
Abicim bırakın beni. Hop. İki saat önce. Evet. Beni tanımıyorsun. Bunu çabuk halletmem gerekiyor. Gözetliyor olabilirler. Murkoff psikiyatri sistemlerinin Massive Dağı'ndaki tesislerinde iki hafta yazılım danışmanlığı yaptım. Şu an her çeşit gizlilik anlaşmasını bozuyorum ama cidden ee, devamı gelmedi abicim. Arkadaşlar bu bizim gitmeden önceki şeyimiz mi?
Burada felaket şeyler gerçekleşiyor, anlamıyorum. Gördüklerimin yarısına inanamıyorum. Doktorlar rüya terapisinin çok derine indiği, onları dağda bekleyen bir şey bulduklarını söylüyorlar. İnsanlar yaralanıyor ve Murkoff para kazanıyor. Açığa çıkması gerekiyor.
Who's in here?
Emirliğimizi gönderelim.
What the hell are you doing?
Abicim burası nere? Gözünü seveyim.
Park? They've paged for you three times already. There's something urgent at the engine. What are you doing in here anyway?
Yeni görev morfojenik motordaki falan fistan.
I thought you were just a
Geç abicim şuradan.
You're Waylon Park, aren't you? Why weren't you answering the page?
Back to Leadville to pick up Jane, then we're headed out to the lake.
Christ, Waylon, hurry up. They're waiting on you.
Beni niye bekliyorsunuz abicim? Gözünüzü seveyim. Lan.
They're cutting it close. Next patient incoming and arterial spin still dark.
Ah, for fuck's sake.
We need you at the front.
They've got Gluskin out of his cell. Page him again.
Tamam, buradan devam.
We need this Park guy in here now. Tell him he's got fifteen seconds to keep his job. Christ.
üç yirmi bir sıfır beş falan ne diyorsunuz abicim? Arkadaşlar. Ha şurada buraya mı oturacağız?
Park, finally.
Tamam abicim oturalım.
Where have you been? Functional imaging interface isn't talking to the A S L. We got a patient thirty seconds out and we're blind inside his head.
I can call into the chamber, ask them to delay.
Ortayı arayıp ertelenmeyi isteyebilirim.
No, I don't need another performance evaluation.
Arkadaşlar şu anda
Mister Park here is gonna have us up and running before we even know it.
biz burada mı çalışıyoruz abicim?
Right, Mister Park?
Pek anlamadım ama bakacağız. Bakacağız arkadaşlar.
Are we happy, Mister Park?
Uh, Steve? F M R I is still
Oyunun sesini birazcık açacağım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Hadi bakalım.
You're doubting our friend, Mister Waylon Park?
Ee, şüphe duyuyorum.
Which I consider more than unkind to his programming skill and considerable dedication to the Murkoff Corporation.
Ben bunu İSO'nun program yedeklerine ve Murkoff şirketlerine olan bağlılığına bir hak hakaret sayıyorum.
Fuck me, they're bringing him in.
Ne oldu abi?
No! No, not again!
O kim abicim?
No! Jackbooted fucks! I know what you were doing to me.
Ne oluyor abicim aşağıda? Gözünü seveyim. Yardım et bana, bunu yapmana izin verme. Bunu durdurabileceğini biliyorum ama bana yardım etmelisin.
Hey, calm yourself. This is a high security...
It's all right, Agent. Mister Park was just surprised.
Acı bana saldırdı ya.
I'm sure he's still calm and eager to finish his work.
Take your seat. Quickly, Mister Park.
Çabuk ol Bay Park.
It'll need to roll if perfusion monitoring is not active when we put it on the engine.
Motora konulduğunda hala perfüzyon gözlemi aktif olmazsa bir kafanın yerde yuvarlanması gerekir.
Five seconds. Three.
beş, dört, üç, iki, bir.
Arterial spin labeling is back online.
Good then.
Positioning imaging plates.
Abicim ne yapıyoruz şu an biz?
You're finished, Mister Waylon Park. You can leave.
Bitti abicim, bitti.
Don't expect anything but honesty in my review of your performance.
Sunucu odasından laptopunu al.
You need to exit the room, sir.
Arkadaşlar, laptopu almaya gidiyoruz. Şuradan.
Somebody's been telling stories outside of class.
Lan.
On the floor! Down! Hands where I can see 'em!
Abi. Allah.
Mister Waylon Park, Consulting Contract eighty-two oh eight.
Bay Waylon Park danışmanlık sözleşmesi sekiz bin iki yüz sekiz seviye üç güvenlik izni olan yazılım mühendisi Berkeley'den burslu mezun ancak örümceğin ağından ayrılan son şeyin titreşim olduğunu anlayacak kadar akıllı değil.
Software engineer with a level three security clearance. Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is wiggle.
Arkadaşlar şu an biz o zaman bizim muhabir vardı yani. Acaba ona mı e-posta gönderdik biz?
Somehow dumb enough to think that a borrowed laptop, onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security. Stupid, Mister Park. More than stupid, in fact, that was crazy.
Aptallıktan daha öte aslında bu çılgıncaydı.
I'm afraid we're going to have to have you committed. Mister Park, will you willingly submit to forced confinement?
Biz ajanmışız galiba.
Did you hear that, Agent?
He said yes, Mister Blair.
Great. Oh, and uh, did I just hear Mister Waylon Park volunteer for the Morphogenic Engine program?
Morfojenik motor programına gönüllü olduğunu mu?
That's what I heard, Mister Blair.
Hacı öyle bir şey yok, gözünü seveyim.
That was brave indeed, Waylon.
Ne anlatıyorsun bu oğlum?
The Murkoff Corporation and the Onward March of Science both appreciate your bravery and sacrifice.
Arkadaşlar küçük bir anestezi mi abicim, yapma ya.
Maybe you could administer Mister Park here a light anesthetic.
Gladly.
Of. Ay. Ananı. Arkadaşlar şu an biz aynen olay olmadan önceki, yani biz buraya gelmeden önceki Outlast serimizdeki olaylar olmadan önceki e, yerleri oynuyoruz şu an anladığım kadarıyla. Hadi bakalım. Evet abi, hop uyandık. Arkadaşlar bize bir şeyler verdiler ama arkadaşlar yanımızdakiler abicim Ne oluyoruz ya? Hop, kameramızı alalım. Abicim çık buradan. Kamera niye bu kadar korkunç?
You think you're safe in there, wallflower, pretty flower, fucking.
Burada güvende olduğunu... Hacı aç kapıyı.
I'll open you up. Open you up and show you.
Seni açacağım ve göstereceğim. Arkadaşlar. Hop. Kaç abicim. Lan.
I've been dreaming about
Ne oluyor abi orada? Aa. Lan. Abi. Arkadaşlar. Nereden gideceğim? Abi.
our peeping Tom. Come to join our therapy session.
Selamünaleyküm.
Here, take the blade.
Abi.
Look around our friend here.
Allah.
Get a little red on your hands.
Abi ben gidecektim ya.
It's always healthy to express yourself.
Bu tip ne abi?
You keep it bottled up too long and you might do something you regret. No. You're one of those.
Abi beni bırakın gidim ya.
Too good for the likes of us. Think you're different?
Allah.
Something special? There are no observers here.
Arkadaşlar çok gerildim şu an.
Now, get the fuck out of here before I change my mind.
Tamam gideceğim abicim, salın beni, gözünüzü seveyim. Ay!
Ah, the fuck are you trying to...
Aa.
Come back here!
Çık şuradan. Atla şuraya. Hop. Tamam.
Bad idea. We get out of here through reception and let Merc Tactical clean it up.
If they get here in time.
Arkadaşlar bir şeyler oluyor altta ama ben şuradan devam ediyorum.
We need help now. Get them on the radio, the National Guard could be here within...
We don't even know the radio works.
It's shortwave. If the prison's got electricity, they've got signal, and the lights are on.
Görevin hapishanedeki kısa menzilli radyoyu kullan.
Murkoff has it under control.
I know.
Tamam abicim gidiyorum.
Need to get to that radio.
Sıkıntı yok.
Outside help doesn't come without outside attention.
Tamam şuradan.
You want responsibility for every legal issue? The Murkoff company.
Şunu it abicim. Aa! Bu ne abi ya? Lan. Arkadaşlar burası nasıl bir yer böyle? Allah.
Help me, please. I'm a doctor. I need to get hold of my...
Hop.
You're not security. I was... I'm a patient like you. No!
Lan ne oluyor? Abicim. Kilitlendik buraya. Ee ne yapacağım ben? Hop. Lan. Abi bu adam da her yerde. Allah Allah. Arkadaşlar, bu bölüme like atmazsanız ben devamını getirmeyeceğim. Bura nere? Arkadaşlar bu bölüme atabildiğiniz kadar like atın. Abi çık şuradan. Evet, buradan devam. Gazetecinin not defteri. Ee, buraya geç abicim. Ee, şimdi nereye gideceğiz? Buradan ne yapacağız arkadaşlar? Allah! Garip garip sesler geliyor. Abi kaldım ben böyle. Abi niye hiç ses gelmiyor? Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar şu an kaldım burada bu arada. He? Bakayım şöyle. Hop. Buradan geçiş mi var şöyle? Tamamdır. Bulmaz olaydım. Şuradan in abi.
Şuradan geç. Buradan devam. Allah. Lan. Aç kapıyı. Lan ne yapıyorsun abicim orada sen? Bu kapı kilitli. Aa! Ah! Kolumu çok kötü vurdum arkadaşlar şu an. Ne yapıyorsun abi sen? Allah bismillah. Allah Allah. Nereden devam edeceğim ya? Burada yap. Tövbe tövbe abi. Arkadaşlar burada kaldım ben. Heh, şurada şey varmış. Buradan devam ediyorum. Ne oluyor abi? Arkadaşlar
I made it. I think it's safe.
yolu buldum.
Can you climb up? Coming, Cooper!
Şuradan geç.
I just have to lock the...
Tamam. Buradan devam et. Ne var abi önümde? Değişik değişik sesler geliyor. Gözünü seveyim. Allah bismillah. Ah. Abi çok gerildim şu an. Aşırı gerildim şu an. Allah. Aa. Abi gelme. Arkadaşlar. Lan. Abicim sakın gelme. Arkadaşın değilim. Sana bir sır vermem gerekiyor.
Ya ne korkması? Abi bir git, gözünü seveyim. Yardım vardım istemiyorum. Abi çık. Abi git ya. Takıldı peşime. Tamam, buradan devam. Hala orada ya. Geç abicim şuradan. Sağ sol. Aha, buradan devam. Lan o ne? O ne? Gelme. Allah'ım. Heh. Şunu çöz abicim. Tamam. Şimdi buradan devam. Hop. Abi. Allah. Abi yakıyorsunuz mu burada adamları? Ne yapıyorsunuz? Bas şuna. Lan. Gitti. Bu da gitti. Abi amacım ne, ben ne yapacağım şimdi burada, onu anlamadım. Ah! Ah! Lan! Lan git! Yapma! Allah soktu bizi içeri.
Stay there and cook.
Lan! Abicim geç şuradan, yanıyorum. Kır şurayı. Hadi. Vur. Bir daha vur. Kırıl lan. Allah. Senin falan değilim. Arkadaşlar, bölümü burada noktalayacağım. Gerçekten e, Outlast serisini bitirdim. sekiz bölümde yanlış hatırlamıyorsam bu bölüm kadar korkmadım. Gerçekten şu an sesim de biraz değişik oldu. Bu bölüme gerçekten çok güzel bir like gelirse ikinci bölümü hemen çekeceğim. Şu an bir, bir dinleneceğim. Kalbim aşırı fazla atıyor arkadaşlar. Ee, bu seriyi çekmemi isteyen tüm arkadaşlarımı da e, gönülden selamlıyorum. E, buraya kadar izlediyseniz like atıp yorumlarınızı da yorumlarınızı da atmayı unutmayın arkadaşlar.
O zaman bir sonraki Outlast Whistleblower bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.